Osmanlı'nın en büyük mimarı, MimarSinan. Onun hakkında sıkça duyduğumuz bir iddia var. 99 yaşında öldü. Ama bu doğru mu? Sinan'ın doğum yılı kaynaklarda farklı şekilde geçiyor. Bazılarına göre 1489, bazılarına göre 1491. Ancak ölüm tarihi net, 1588. Eğer 1489 doğumluysa gerçekten 99 yaşında ölmüş. Ama ya daha gençse? Kanuni döneminden 3. Murad'a kadar yaşayan Sinan, Süleymaniye, Selimiye, Şehzade Camii gibi yüzlerce eser inşa etti. Ve bu yapılar onun sadece mimar değil, aynı zamanda müthiş bir mühendis olduğunu gösteriyor. Sonuç mu? MimarSinan gerçekten 99 yaşında ölmüş olabilir. Ama kesin olan şu, yaşı ne olursa olsun eserleri zamansız. BilgiPlanet'te tarih merakını keşfetmeye devam et.